Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF 2 bölüm 2'ye devam edeceğiz. En son ikinci gecede kalmıştık ve Foxy'ye yem olmuştuk. Ve Foxy'de şöyle yapmamız gerekiyormuş. Işık kapıyı kapayıp açmamız gerekiyormuş. Balon Boy'da da maske takmamız gerekiyormuş. Başlayalım. Umarım ikinci geceyi geçebiliriz diye umuyorum. Çünkü ikinci gece yani bunda zorluğu bir tık falan artıyor. Yapmak da istemiyorum. Bunu kapatalım ve başlayalım. Ses atma amacıyla şuna ayıcıya basalım. Burada yine şeylerimiz. O direkt şey oluyor. Ama Mangle da bu gece harekete geçiyor. Hayden mi desem? Neyse. Umarım geçebiliriz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoya, yani kanala abone olun. Videoyu da beğenin. Yorum da atarsanız sevinirim. Mesela taktik verebilirsiniz. Şimdiki gibi ya. Pek sıkıntımız yok gibi. Bilmiyorum, var mı? Emin değilim ki. Pembe Foxy seni. Balon Boy gitmiş. Nerede şimdi? Nasıl bulacağız biz onu? Nerede oğlum bu? Lan adam kayboldu. Pembe Foxy de buraya geldi. Tamam, biri orada. Şey nerede? Balon Boy nerede? Oğlum daha saat 1 lan. Oha. Ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim bu arada. Lan geçen bu kadar zor muydu ya bu? Hoş geldiniz.
Lan şey oldu, yanlış tuşa bastım, neyse. Oo, biz çok kötü oldu ya. Şunu fulle hemen. Heh, tamam gitmişler. Güzel. Bilmiyorum, bunlar şaşırtıcı olabiliyor. Abi film aşırı zor bu arada ya. Flashlight'ın pili bitti mi var ya, biz bittik. Cidden bittik. Flashlight sadece gerektiğinde kullanmam lazım. <sighs> Git. Git hemen. Gitti galiba. Heh, güzel gitmiş. Ondan sonra şunu fulle hemen. Bunu şuraya ekranına al. Abi balon boyu geldi mi sıkıntı. Hoş geldiniz. Freddy sen de arkamda büyük ihtimal birisi var. Ya da sen geliyorsun. <sighs> Tek isteğim sadece bu geceyi geçirebilmek ya. Ama saat gece 4 oldu herhalde. Biz gece 4'te mi ne ölmüştük diye hatırlıyorum. Geç hemen. Tipe bak tipe. Abi saat 5 olsun hemen. 5'ten direkt 6 olsun, onu istiyorum şu an. Evet, Freddy ya buraya geliyor ya biraz ileriye gidiyor, bilmiyorum.
Ah. Bu hiç iyi olmadı. Şarjımız bir. Ben onu Foxy kullanıyorum ve saat 5 oldu. Bir iki dakika falan dayanmamız lazım. Şu an sakinleşti gibi ya biraz. Hoş geldin Freddy. Heh. Allah'ın belası geldi işte. Balon boy yok Allah'tan. Balon boy zaten bu iş ortağı. Ortaklar bunlar. Hello mellow diyor ama yine gelir. Foxy gitti, tamam. Şimdi doldur hemen. Güzel, şarjımız hala var. Ve saat 5. Büyük ihtimalle bu geceyi bitirdik. Tam 6 olduğunda jumpscare yemem yok mu? Çok mutluyum ya. Evet, gece 2'de bitirdik. Ve oyun 1'e döndük. Bunlar niye böyle? Bunlar niye bana bakıyor? He, ben niye söyleyeyim? Bir şey mi yapmam gerekiyor? Hiçbir şey anlamadım. Ha, bana ne bakıyorsun? Ses bir şey diyor. It's me. Gece 3. Gece 3'te büyük ihtimalle biz yine gideceğiz.
Hello, hello.
O kesin.
See, I told you you wouldn't have any problems. Did Foxy ever appear in the hallway?
Burada mesaj olmuş.
Probably not. I was just curious.
İyi, güzel.
Like I said, he was always my favorite. They had to remake Foxy, you know.
Şu 2'ye 1 bilmem tuşuna basıp duruyorum.
They thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly and put him in Kids Cove to keep the toddlers entertained, you know.
Ve şimdiden saat 12'den jumpscare uyarı sesi geliyor. Fox hoş geldin.
But kids these days just can't keep Their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
Bunda herhalde epilepsi mi ne diyor artık ona yani, epilepsi mi? Neyse.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
O var galiba. Işıklar sönüyor. Buna bir flashbang atalım.
Now he's just a mess of parts.
Flash bomb atalım pardon. Bomba atalım. Neyse.
I think the employees refer to him as just the Mangle.
Bu hızlandı ya.
Oh, hey, before I go, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Güzel.
You know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Kamera bakmanın bir zararı yok şu an. O uyarı sesi gelene kadar diye düşünüyorum.
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Hadi be. Bunları nasıl yapacağız?
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know.
Baksana. Eski Bonnie geldi.
Our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close.
Yüzü yok adamın. Yüzsüz.
Okay, well, anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Evet. Ya Bonnie ya da o Foxy diye düşünüyorum. Hoş geldin. Evet, balon böyle devreye geliyor. Destek atıyor buna herhalde. Git git. Koş koş. Çok hızlandı oğlum bu ya. Nasıl halledeceğiz? Fikrim yok. Aha geliyor. Biri daha geliyor. Hoş geldin. Sen nasıl gideceksin maskeyle mi? Gerçi bunun arkadaşı da Freddy. Pek kanmaz bu maskeye. Hemen bas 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 bas. Hoş geldin. Balon boy da geliyor şu an yolda, arkadaşın geliyor. Oğlum gece 2 şarj 2 bu nasıl oluyor ya? Ha ölsem bari gece 3'te olayım ya, alayım yani geceyi. Abi Foxy bütün enerjimi yiyor ya. Oğlum o ne lan öyle? Huy. Gitti zannettim ya. WASD tamam. Ses ne oğlum böyle? Geğiriyor mu ne yapıyorsun oğlum? Terbiyesiz herif. Terbiyesiz Freddy. Oğlum ne oluyor lan?
Burada biri var mı ki? Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Yorum yaparsa yani 3. bölümde geçecek bir taktik verirseniz çok sevinirim. Ve abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.